Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, Ukrayna'da koronavirüs vakalarında rekor kırıldı. Ukrayna'da koronavirüs nedeniyle son 24 saatte 833 kişi yaşamını yitirirken bu sayı salgının başından beri kaydedilen en yüksek günlük can kaybı oldu. Ukrayna virüsle mücadele etmeye devam ederken ülkeden yeni bir rekor haberi daha geldi. Ukrayna Sağlık Bakanlığı koronavirüs verileriyle ilgili yaptığı açıklamada son 24 saatte koronavirüs nedeniyle 833 kişinin yaşamını yitirdiğini bildirirken bu sayının salgının başlangıcından itibaren görülen en yüksek günlük can kaybı olduğu öğrenildi. Ülkede son 24 saatte 18.988 kişinin virüs tespit testinin pozitif çıktığı, 2967 kişinin durumunun kötüleşerek hastaneye kaldırıldığı ve 16.609 kişinin ise iyileştiği açıklandı. Son açıklanan verilerle birlikte Ukrayna'da koronavirüs hasta sayısı 3.107.489'a, iyileşen kişi sayısı 2.537.565'e, can kaybı sayısı ise 73.390'a ulaştı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.